Herkese merhaba. ASBÜ İlahiyat YouTube kanalı Soruyorum programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Süheyla Nurduhan. Bugün yine fakültemiz hocalarından kıymetli bir konuğum var. Din Sosyolojisi Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Hicret Toprak hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz hocam, bizler de teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hicret hocamız kanalımızın ilk kadın konuğu. Yani hocam teşrifleriniz için teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Ben size teşekkür ederim.
Hocam bugün önemli bir başlığımız var. Biz geçmiş programların birinde dindarlık ve mutluluk üzerine konuşmuştuk. Bugün de tüketim ve mutluluk üzerine konuşacağız. Ben hemen vakit kaybetmeden ilk soruyla başlamak istiyorum. Hocam tüketim niçin hayatımızın bu denli merkezinde?
Ya gerçekten bazen düşünüyoruz, yaşamak için mi tüketiyoruz, tüketmek için mi yaşıyoruz? Biraz modern toplumun kuruluşunda aslında tüketim gerçekliği karşımıza çıkıyor. Biliyoruz işte fabrikalar, sanayileşme, üretim döngüsünün artık teknolojiyle beraber çok yoğun bir hal alması ve bu üretim fazlasının nasıl tüketileceği ihtiyacı devasa bir ekonomiyi, devasa bir pazarı beraberinde getiriyor. Bu oluşan pazarı kim tüketecek? Bu işte kapitalist sistemin reklam endüstrisiyle birleşerek devasa bir küresel endüstriye dönüşmesini beraberinde getiriyor. Dolayısıyla bilim de burada aslında istihdam ediliyor. Nasıl istihdam ediliyor? Tüketici davranışlarını analiz ederek daha fazla tüketimi nasıl sağlayabiliriz? Bu üretilen ürünlerin daha fazla kişi tarafından talep edilmesini ve bu ihtiyaç fazlasını bir ihtiyaç gibi nasıl gösterebiliriz? Şöyle bir soru soralım. Hakikaten ihtiyaç duyduğumuz için mi alıyoruz?
Çoğunlukla öyle değil alıyoruz.
Duyguyu, bir statüyü veya herkes öyle yaptığı için, herkes onu satın aldığı için mi bir ürüne yöneliyoruz? Dolayısıyla burada neden tükettiğimiz sorusunun arka planında aslında işleyen devasa bir sistem var. E bu sistem size sahte ihtiyaçları manipülasyon yoluyla bir gerçek ihtiyaçmış gibi gösterme konusunda oldukça mahir. Burada tabii bir taraftan işte geleneksel medya ama özellikle sosyal medya araçlarının gelişmesiyle beraber dijital medyanın da çok yoğun bir desteği var. Yani bir influencer mesela gerçekliği var karşımızda ve insanlar aslında bir ürünü satın alırken o ürünün kendisini almaktan çok o ürünün temsil ettiği değeri, o ürünün temsil ettiği statüyü ya da o ürünün temsil ettiği duyguyu satın alıyor. Ve dikkat ederseniz reklam endüstrisi de genelde duygulara hitap ediyor. Dolayısıyla ekonominin, modern ekonominin kuruluşunda ihtiyaçlar sınırsız, üretim sınırlıdır diye bir söz var. Aslında öyle değil. Aslında arzular sınırsız. İnsanın arzuları sınırsız fakat ihtiyaçları sınırlı. Arzulara hitap eden bir reklam endüstrisi size ihtiyaç fazlasını dayatma konusunda ihtiyaç fazlasını tüketmenizi sağlayacak noktada istihdam ediliyor. O zaman ne diyor modern insan bugün? Düşünüyorum, o halde varım demiyor. Tüketiyorum, o halde varım.
Evet, gerçekten çok önemli başlıklar bunlar. Hepsini ayrı ayrı konuşup değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Hakikaten çok önemli. Peki hocam bu mutluluk ve tüketim arasında nasıl bir ilişki var?
Ee, çok çok güzel bir soru, teşekkür ederim. Mutluluk nedir sorusuyla başlamak lazım. Yani mutluluğu aslında burada Tüketimle ilişkilendirilerek pazarlanması söz konusu. Yani hakikaten düşünelim, bir şeye sahip olmayı düşündüğümüzde, bir ürünü satın almayı, ona sahip olmayı düşündüğümüzde bu bize bir anlık bir mutluluk veya o ürüne sahip olduğumuzda anlık bir haz yaşıyoruz. Fakat bu haz çok kısa süreli bir haz. Ne zamana kadar? O ürüne sahip olana kadar. Ürünü satın aldıktan kısa bir süre sonra bu sefer bir yoksunluk, bu da sınırsız bir tüketim döngüsünü beraberinde getiriyor. Aslında bize mutluluk getirdiğini düşündüğümüz tüketim davranışı aksine bize sonsuz bir mutsuzluk ve tatminsizlik döngüsü olarak geliyor. Yani artık siz tüketmeden mutlu olamıyorsunuz. Bu bir bağımlılık aynı zamanda. Modern insanın bugün en önemli bağımlılıklarından birisi tüketim bağımlılığı. Bu Veblen'in o gösterişçi tüketim dediği mantıkla da birleşiyor ve siz artık statünüzü, kendi varlığınızı, kendi özgüveninizi sahip olduklarınızla sağlayabileceğinize inanmaya başlıyorsunuz. E, bunu tabii sosyal medyada bu tüketilen ürünlerle beraber pazarlanan hayatlar veya zenginlik ve refahın artışına bağlı olarak sanki mutluluğun da arttığına yönelik görüntüler. Yani bu illüzyon, bu mutluluk tüketim ilişkisiyle ilgili yanılgıyı ne yazık ki destekliyor diyebiliriz.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza ve zihninize sağlık. Hakikaten çok önemli şeyler söylediniz. Yani bu soruların cevaplarını merak ediyordum. Eminim izleyicilerimiz de cevaplarını almışlardır. Evet, çok teşekkür ediyorum kanalımıza geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
İnşallah tekrar yeni bir programda sizinle tekrar burada bir arada oluruz.
Umarım. Teşekkürler.
Efendim sizlere de teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.